Minişler L P S. Öğretmenim, peki gördünüz mü siz şeyi, hmm, okul şeyini e, neydi ya, unuttum hadi ne? Ya neydi? Dilimin ucunda gelecek. Gelecek. Hmm. Okul müdürü. Okul müdürünü gördünüz mü? Evet, şuralardaydı. Nerede? Şurada. Merhaba okul müdürü. Şimdi biz İngilizce öğretmeni var ya, işte kaçak çıktı. Bir de panter çıktı. <gasps> Olamaz. Hemen polis arıyorum. Durun minişler. Alo. Hı? Evet. Evet. Hı hı. Hırsız bu. Tamam, teşekkürler. Çocuklar. Şimdi var ya işte. Po- polis amcalar var ya. İşte o hırsız yakalayacak, ağır bir ceza verecek. Tamam. Evet arkadaşlar, panter geliyor. Bir dakika. Ne demiştiniz müdürüm? Evet, bu panter. Buna ağır bir ceza geliyor. Lütfen bekleyin. Arkanıza dönün. Aa. Bunu yapamazsınız bana. Rau. Rau. Ne? İğrenç. Oh. Arkadaşlar bu kötü sonda minişlerin minişler iyi oldu. İngilizce, yeni İngilizce öğretmenleri hastalanmış. İşte o yüzden. Herkes evine. Tamam, gidelim evimize. Hadi çocuklar, herkes evine. Bugün okul falan yok. Size ama size sadece. Tamam. Hadi biz de gidelim. Evet arkadaşlar. Bu panterin kötü sonunu gördünüz.
Bu panter aslında oyuncak yumurtadan çıktı. Ben böyle ım, takıldığı için, böyle çıkarılabildiği için işte bunu seçtim. Aslında benim panterim var daha güzel. Daha üç D model. Ya boyutlu. üç D'ye benzer yani işte. Çok güzel gerçekçi bir panterim vardı ama ben bu böyle çıkabildiği için ben böyle yaptım. Neyse. Panter de artık böyle kaçakçılık yapmayacağını öğrendi. Neyse. Minişleri görüşürüz diyelim. Görüşürüz minişler. Görüşürüz çocuklar. Görüşürüz. Neyse. Güle güle. İyi akşamlar. İyi günler. Bay bay.